Evet arkadaşlar. Şu sığır grubu arkamızdan gelmesi iyi olur da. Abi bak aynadan bakıyorum. Motor sürüyor. Gözü sağda solda. Abi deniyor musun ya? Şuradan aynayı bir görebilseniz var ya. Evet. Öndeki şimdi tıkanıklığa bakın. 34 plaka. Maalesef trafiği yine her zamanki gibi deniyor gibi kullanıyor. Şuna rahatlığa bakar mısın? Adamlardaki pişkinliğe baksana. Adam yolun ortasında duruyor. Kenara gitsene biraz. Yolun ortasında duruyor. Ortasında. Biraz yolun sağına yanaş, kim alacaksan al. 34 plaka adamlardan nefret ediyorum. Turizmin içine ediyorlar. Geliyorlar buraya tatil yapacağım diye, gezeceğim diye. Bölgenin içine ediyorlar adeta. Bak yaya yolunu kullanmıyorlar. Yaya yolu. Şurası yaya yolu. Tabii arkada bizim iki tane Arizona kertenkelemiz var. Bu sığırın da gitmeye hiç niyeti yok. Yaylım yaylım gidiyor. Tatiline git başka yerde yap adam. Yolun ortasında tatil mi olur? Geç abi geç. Geç. Şu iki sığırdan hala kurtulamadık. Hala önümüzde. Bir defolun gidin şuradan da rahatlayalım ya. Abi tehlikeli araç sürüyorlar. Tehlikeli. Görüyor musunuz? Bakın araç nasıl araç kullandıklarını buradan görüyor. Sığır niye yavaş yavaş gidiyor? 34 plaka hadi. Hadi abi hadi. Ne yapıyorsun ya? Böyle bir saçmalık yok ya. Evet şu öndekine ne diyeceğiz? Yavaş yavaş sürüyor. Yavaş yavaş. Yolun ortasında sürüyor. Kenardan sürsene. Allah'ım ya. Şunlardan ne zaman kurtulacağız ya? Ya bir defolup gidin şuradan ya. Şuraya bakar bir izleyin arkadaşlar. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Motor sürmüyor arkadaşlar. Adeta bir şey yapıyorlar. Abi bir defolun gidin ya. Ya sürseniz de geçsek.
Abi bu kadar denyoluk olamaz ya. Gerçekten denyolukta üzerimize adam yok. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş geziyoruz. Burası Marmaris merkez. Bu adam da ne zaman buradan dönmeye kalksam bu adam her zaman burada. Evet arkadaşlar, şöyle yavaş yavaş geziyoruz. Evet. Burası Marmaris merkezinin iç bölgeleri arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Marmaris'i yavaş yavaş şimdi gezeceğiz arkadaşlar.